Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar her zamanki gibi Arıgiller ekibimiz yanımızda. Bilgoş da her zamanki gibi yanımızda. Bu oyunda nasıl oynayacak hiç bilmiyorum ama sadece zıplayıp duruyor. Ece, Efe hazır mısınız Jenga oynamaya?
Anne bir şey diyeceğim. Düşünsene Bilge atıcı olursa nasıl atacak?
Ready.
Vallahi Bilge atıcı olursa hepimiz aşağı atlıyoruz, tamam mı çocuklar? O zaman ancak kurtulmuş oluruz.
Tamam.
<laughs> Anca öyle şey yaparız. Kim şu an, kim ebe?
Atla.
Ben.
Ana şu an Şevval ebe. Şevval ebeymiş. Şevval at da o kişi. O kim o?
O.
Nazo mu?
Bilmiyorum. Nazo.
Arkadaşlar ekipten bugün yanımızda kimler var bakalım. Onlar başlayana kadar. Yanımda Selen'i görüyorum. Hoş geldin Selen. Enes var. Şu kim? Kaslı olan erkek kim? Kaçırdım ben onu. Deniz mi bu?
Deniz.
Hazal'ın kardeşi Deniz burada.
Evet.
Hazal burada. Roza burada. Her zamanki gibi bizim küçük bir goş burada. Ay şu kimdi? Nevra üstünde yazıyormuş. Nevra hoş geldin sen de. Aşağıda da Şevval'le Nazo var.
Şevval ve Nazo da burada.
Nazo hadi aşağıya atla. Yeni bölüme hep beraber başlayalım.
Bence de Nazo.
Atla Nazo. <laughs> Hadi bakalım hazır mıyız arkadaşlar?
<laughs>
Yeni round başlıyor.
İntihar etti.
Bakalım kim o? Öbü olacak. Öbü. <laughs> Ana ben oldum.
Kim bu?
Allah'ım şansa bak.
Baba.
Allah'ım ne kadar şanslıyım. Ya Rabbim çok şükür ya. Çok şanslıyım. Sen de atlayabilirsin Bilge. Ben şimdi şey atacağım. Aa Swedish neymiş acaba?
Anne herhalde atsam tam kafama gelir.
Atla Bilge. Atla aşağı.
Aha.
Atlatmayın çocuğu ya. Ya atlatmayın çocuğumu ya.
Anne Bilge bir şey atladı.
Ne atayım ne atayım ne atayım? Trak şey atacağım size. Trak yani kamyon atacağım.
Evet.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Anne atman lazım, o düşüyor.
At bakalım.
Hop. Uhu, bakın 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 nasıl devirdim, gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü?
Anne sen easy'sin. Easy.
Ya bir bak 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 kaç tane devirdim, gördün mü? Gördünüz mü?
Anne 9'a 11 yani. Sadece 2 kişi devirmişsin.
Uhu, birazcık dur. Olsun bak bir kişi daha devirdim. Kimdi o devirdiğim, Efe miydi?
Evet.
<laughs>
Abimi devirmedin. Abimin kafasına kamyon düştü.
Ah bak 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 bak. <laughs> Çok güzeldi bu ya. Çok eğlenceli arkadaşlar. Baksanıza nasıl deviriyorum onları.
Atmadı.
Azıcık daha şimdi aşağı atayım.
Ay, ben de düştüm.
Ne oldu Ecan'ım?
Ben de öldüm.
Ne oldu Ecan'ım? 4 kişi kaldı sadece.
Hayır ama anne sen bizi öldürmüyorsun ki, bizi düşürüyorsun.
Ama çok güzel düşürüyorum değil mi arkadaşlar? Bakın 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 nasıl güzel düşürüyorum.
Evet. Oy. Ortam ortaya
Bir de aşağı atlıyorlarmış.
Şurası.
Ne gülerim.
Bak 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 bak. Uhu! Bir kişi kaldı. Enes mi o?
Oo!
Enes mi o kalan? Arkadaşlar görüyorsunuz orada sadece Enes kaldı. Şuradan fırlatmaya çalışacağım. Yuuu, nasıl kurtuldu o be? Allah şansa bak. Şöyle fırlatayım. Hadi be Allah ya. Bir kıpırdamazsa belki onu vuracağım da.
O.
Şeyi biraz aşağıya alayım mı? Bir dakika son bir kere daha deneyeceğim.
Al al.
Ve yaşasın.
Aha. O
Hadi
<laughs>
atladı.
sıra bende mi?
Ben kazandım.
Mi? Sıra bende olsun ya lütfen ya.
Hadi bana gel.
Arkadaşlar çok güzel kazandım.
Hadi bana gel.
Gördünüz mü? Aha. Şimdi ben burada arkadaşlar Jenga'nın üzerinde sağlam kalmaya çalışacağım. En aşağıya inmeye çalışacağım. Ebe kim? Ebe kim?
Ne ya? Aha Biri atladı.
<laughs> Ya arkadaşım niye atlıyorsunuz ya? Atlamayacağınız. Burada sağlam kalmaya çalışıyoruz. Selen ebe. Selen ebeymiş arkadaşlar.
Selen Ece.
Evet Selen.
Selen.
Ses vermek istersen ses verebilirsin. Vermek istemezsen de atmaya başla bakalım. Allah. Ana!
O.
<laughs> Kimdi aşağı atlayan?
O biri.
Deniz de aşağı atladı. Rahmetli Deniz aşağı atlamayı çok severdi. <laughs> Nazo ne oldu?
Aha.
Nereye gidiyorsun Nazo? Anam. Atlamayın arkadaşlar.
Ama oraya atlarsa
He, araya atlamaya çalışıyorlar ölmemek için. Selen, Selen, Selen atsana.
Hop.
Hop. Efe'cim atlamayın anneciğim.
Hop.
Düşeceğiniz şimdi oradan düşeceğiniz. Bak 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 bak. Yaramazlar. Üf! Bayağı hızlı geldi ha. İyi sıyırdı. Selen rampayı biraz aşağıya indir. Çok yukarı gidiyor. Rampayı aşağıya indir Selen.
O ne?
Rampayı aşağı indirirse belki birazcık arkadaşlar şansı olabilir. Bakın yukarıda elenen arkadaşlarımız burada böyle rahmetli rahmetli duruyorlar. Bizi bekliyorlar. Enes de benim yanımda değil mi Enes? Zıpla bakayım bir Enes. Burada olduğunu göster. Aferin çok güzel. Ana! Ay! Ay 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 ay! Olamaz arkadaşlar ya.
Anne neden öldüm biliyor musun?
Heh.
Ben ileri tahmin ettim. Düşeceğimi biliyordum o yukarıdan.
Evet, rahmetli Enes'le Aleyna orada durmayı pek severlerdi. Duramadan öldüler. <laughs> Anam Bilgoş da ölmüş kızım. Sen de mi öldün anneciğim?
Ya bir şey diyeceğim ya ben.
Aa, Nazo'yla ben kaldık.
Benim kafama
Ana Nazo ile Ece kalmış. Aşağıya bakalım, aşağıyı izleyelim. Üf güzel bakalım. Ece ile Nazo tuşa basıp Selen'i alt edebilecekler mi? Arkadaşlar bakın ben ebe olduğumda kimse kazanamadı, ben kazandım. Şimdi hadi bakalım Ece başarırsın. Hadi kızım yapabilirsin.
Evet biliyorum. Selen topu geliyor.
Selen rampayı öf aşağı indirmen gerekiyor diyecektim. Güzel. Kızlar o tarafa gelin kızlar, o tarafa gelin, uca gelin aynen.
Bu o.
Ece orada durma, dikkat et. Lap diye gidersin. Heh. Ece sağ o tarafa atıyor.
O biraz daha aşağı, biraz daha aşağı.
Sağa git. <laughs> Bir tık aşağıya indirirse Selen belki. Anam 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 dikkat et Ece.
Ece gitti.
Anam. Rahmetli Ece ucundan öldü ya.
Ya bir şey diyeceğim. Kafama şey çarpmış.
Bas bas bas. Kim o aşağıda kalan kim? Kim o kazanan kim?
Nazo bastı.
Kim bastı?
Aa, nasıl?
Nazo.
Aferin Nazo. Neredesin Nazo? Seni göremiyorum. Gel bakayım. Aleyna'ya benzeyen Nazo. Heh.
Aha.
Miray'mış bu.
Kim atıcı?
Arkadaşlar benim saçımı bayağı kişi kullanıyor. Ben de şaşırıyorum. Bak Nazo burada. Nazo da bana benziyor. Miray da bana benziyor.
Ebe benim.
Evet arkadaşlar Miray da yeni geldi Arıgiller ekip üyesi olarak aramıza. Hoş geldin Miray tekrardan. Hop kim atıyor? Atıcı kimmiş?
Roza.
Benim ben.
Roza mı?
Evet benim.
Hadi bakalım Rozişim bekliyoruz. At bakalım.
Hasan neden atladın?
Aha aşağılara aşağılara vuruyor.
Ay çöp kutusu geldi.
Çöp kutusu geldi.
Şey al, kamyon alabilirsin. Ana Enes nereye gidiyorsun? Enes'cim ya. Aşağı mı düştün? Ha yok, düşmemiş galiba.
Hop bay bay.
Rampayı biraz yükseltmem.
<chuckles> Ben de atladım.
Aha bakalım Şevval de deneyecek mi? Şevval de denemelere girdi. Atlayacak mı atlayamayacak mı? Vallahi atladılar. Vallahi atladılar.
Dağlara taşlara. Dağlara taşlara gidiyor.
Dağlara taşlara.
<chuckles>
Dağlara taşlara gidiyoruz ha.
Ey.
Ay, rampayı aşağıya indir. Rampayı 25, 24, 23 falan yap. Bir koş, dikkat et kızım. Araba geldiğinde zıplıyorsun, tamam mı anneciğim?
Ah,
Araba geldiğinde zıpla. Tamam mı aşkım, sana vurmasın. Ama zıpla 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 Bilgo. Aa, araya girmemiz lazım yoksa GG olacağız. Ece nasıl girdin oraya? Hah. Oh.
Of.
Of.
abla birisi gitti sanki.
Of güzel attın Roza. Allah. Üstümüzdeki nereye gitti? Şöyle iyice dayanalım bakalım nereye atacak.
Üzerinize.
Ece sağa doğru atıyor.
Ay
Heh, uzaklaş oradan. Heh, güzel. Güzel arkadaşlar bakın.
Tuba abla sen nereden görüyorsun?
Buradan seni görebiliyorum. Tam görüş açımdasın. Sağda solda durdun. Bak şimdi rampayı indirdin arkadaşlar. Buradan bakacaksınız. Nereye atıyorsa o tarafa, diğer tarafa kaçın. Allah! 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 Rahmetli olmadık Allah'tan. Bu sefer iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Ha, tabii. Ben oldum.
Ay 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 hepsi eziliyorlar. Oldun mu Ecoş? Ecoş rahmetli olmuş arkadaşlar.
Evet.
Üstte bekliyorlardır.
Bilgoş! Aşkım sen de mi öldün?
Nazo, Şevval, Deniz, Efe.
Anne Bilge'yi daha çok öldürmüyorlar. Bilge daha çok aşağı atlıyor.
<laughs> Ah, abo! Çok fena vurdun suratlarına Roza çok fenaydı.
Evet. Tuba abla sen benim üzerime
Aferin Roza.
Heh. Bakayım.
Tuba abla sen benim üzerime kamyon atmıştın.
<laughs> Ya.
Kafam ezildi.
Bana kamyon mu göndereceksin şimdi? Biraz aşağıya indir Roza rampayı.
Evet.
Aynen, biraz aşağı indirirsen bence güzel olacak.
Yok. Ben üste kaldıracağım seni vuracağım.
Ya arkadaşlar Roza beni vuracakmış.
<laughs>
Hazırlık yapayım hemen. Zıplayarak belki kurtulabilirim. Evet bakayım.
Bilmem. Kamyon atacağım.
Aa, gelmedi bana, yaşasın.
Yok. Yana.
Roza şu an 174 saniyen kaldı. Eğer şey yap... Allah Allah arkadaşlar vurdu, vallahi vurdu beni ya arkadaşlar, tipime bakın.
<laughs>
Efe ne? <laughs> Efe beraber GG olmuşuz. Son iki kişi. Şşt, rahmetliler. Baksanıza arkadaşlar, rahmetliler tek tek. Civciv kimdi? Civciv olan Hazal.
Tuba abla
Efendim. Heh.
sen bana kamyon atmıştın. Ben de sana attım. Senin de kafanı ezdim.
Evet evet Roza.
Ben de sen de benim kafamı ezdin.
Roza benden intikamını aldı arkadaşlar.
Tamam.
Hop.
Allah.
Evet. Game over.
Evet.
Ne oldu şimdi? Tuşa mı bastılar?
Atıcı kazandı.
Ben kaçırdım konuşurken.
Hayır, atıcı kazandı.
He, şimdi kim atıcı arkadaşlar bakalım?
Ya. Hı.
Atıcı kim atıcı?
Ki atıcı?
Bakalım civciv diye birisi.
He, o zaman Hazal atıcı. Civciv, civcivse Hazal.
Hı hı. Hadi bakalım.
Adı neden Cici acaba?
Adını civciv yapmış.
<chuckles>
Ben sevmiyorum diye mi acaba civcivleri?
Hadi bu tur kazanacağım. Bu tur kazanacağım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şu gördüğünüz şu Deniz kardeş var ya, bu Hazal'ın kardeşi. Bakalım kardeşine neler yapacak. Gel bakalım Deniz, buraya kaçma.
Bir şey diyeceğim. Hazal beni öldürürse Hazal'a bundan sonra civciv diyeceğim.
Benim bir kuşum nerede? Yok mu bu el? Düştü mü benim kuşum?
Aha.
Ha, ay buradayım anne diyor. Yerim seni ya. Kuzum benim. Ay zıplıyor. Aşağı düşme anneciğim, üstte kal, tamam mı? Ay düşeceksin. Allah! Allah arkadaşlar! Allah! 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 Ne oldu ya? Bir dakika, nereye gideceğiz?
Wow.
Sen ben zıpladım diyor. Aferin benim kızıma. Oh! Oh! Of be!
Oo.
O nasıl atıştı? Bu kim atıyordu? Ha, Hazal atıyordu. Aman. Allah! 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 Aşağı bak, şu arkaya düşseydim GG'ydim arkadaşlar. Arkaya düştüğünüzde bitiyorsunuz. Gerçekten bittiğiniz andır o yani. Şöyle uçta durayım, belki kurtulurum.
Düştüm ya.
Evet. 3 kişi kaldı. Kim kaldı? Şevval, Nazo ve ben. Yaşasın. Efe sen GG mi oldun oğlum?
Evet ya, kafama şey çarptı.
Hazal bayağı yukarı attı. Bakayım kaç tane kalmış. Oo, daha 2-3 tane var ya. 2-3 level daha şeyimiz var. Bir tık aşağı indirmen lazım Hazal.
Aha! Biri gitti.
Ana!
Şevval'in kafasına kamyon çarptı. Şevval ne düşünüyorsun?
Ne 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 ne.
<laughs>
Baksanıza 2 tane Aleynoş gibi kaldık burada.
Evet. Aha.
Şöyle kaçalım.
Bence düğmeye basarsınız.
Şey üste atıp bizi vurmaya çalışıyor ama aşağılara atarsa daha güzel olur bence.
<laughs>
Rampayı düşürmesi lazım. Ay yanlışlıkla aşağı düştüm ya. Of ya, insan yanlışlıkla aşağı mı düşer arkadaşlar ya? Şu tipime bakın ya. Yanlışlıkla nasıl düştüm aşağıya? Yuh artık. Bakalım sıra kimde? Sıra kimde arkadaşlar?
Ben de varım.
Sıra Bilge'de mi?
<laughs> Bilge de aşağı atlayın.
Herkes aşağı atlasın. Dur bir dakika, hep beraber atlayacağız. 3, 2, 1 diyelim. Gelin yanıma. Eğlenceli olsun. 3, 2, 1.
2, 1.
Atlayın.
Aha, biri şeylik yaptı, atlamadı.
<laughs> Oh, kafası üstü düştüm ya.
<laughs>
Biliyorum aşkım, şimdi sıra sana gelecek anneciğim. Şimdi arkadaşlar Bilge atmayı bilmediği için, daha oynamayı bilmediği için onun için biz kendimiz atladık aşağıya. Şimdi sıra kimde bakalım?
Kim?
Sıra Enes.
Enes.
Enes, hadi bakalım Enes'ciğim. Bekliyoruz.
Abi.
Enes de produr ha oyunlarda.
Abi. Ağlayacaksın. Abi sen ağlayacaksın.
Hı? Aha, bot atıyor.
Ne?
Buraya geçtim. Beni vurmayın.
Ha. Ne oldu Efe? <laughs> Öldün mü orada yoksa?
Ölmedim ölmedim de kafama geliyordu.
Heh.
Buradan çok kötü bir...
Ne oldu anneciğim? Ay diyor ki arkadaşlar şu an Bilge arkamda.
Hı?
Ne diyor bana biliyor musunuz? Bir aşağı atlasana bir şey olmayacak diyor. Beni oyundan eliyor arkadaşlar. Allah Allah Allah, Bilge'ye laf yetiştireceğim diye ölüyordum az daha.
Dedi ki, ben de duydum, dedi ki anne aşağı atlasana bir şey olmayacak dedi.
<laughs>
Bu arada arkada kalanlar selam filan arkada kaldı.
Heh. Yandınız arkadaşlar. Arkada kalınca var ya aşırı kolay GG olunuyor ya. Kurtulamıyorsun yani şu küpün arkasına düşersen. Ay gir aşağı, kendimi atıyordum. Ay Nazo gördün mü beni? Şuraya düştüm, az daha aşağı atlıyordum ya. Of ya arkadaşlar ya.
Ya bize gelecek.
Hep de böyle şey öldüm ha. Ölüyordum yani. Saf saf.
Ha, Şevval git.
Şevval aşağı düştü rahmetli.
Allah şuraya kaç kaç kaç. Bu tarafa atıyor, bu tarafa kaç.
Aha. Aha. Gri şey vursa aradakiler GG olacak.
Ay! Arkadaşlar bakayım nereye koyuyor?
Oo.
Aha bu tarafa koyuyor. Kaçayım şuradan. Heh.
Ay!
Üf. Çok şeydi. 5 kişi kaldı arkadaşlar.
Tamam.
Hadi bakalım Enes. 5 kişi kaldı.
Bir şey diyeceğim. Selen arkasındaydı ve kurtulmayı başardı.
Aferin Selen. Bu bir. Ana ya ben nasıl öldüm ya?
Anne gözümün önündesin.
Ya şu tipime bakın ya.
Bana atma.
Bakayım kimler ölmüş. Burada benim Bilgoş'um var. Ölmüş. Gel benim aşkım, sen öldün mü? Şevval sen ne zaman öldün?
Nazo'yla ben kaldık.
Hiç görmedim. Miray burada. Hazal burada. Roza burada. Kıllı bacak Roza. Efe ne zaman öldün ya?
Hayda.
<laughs>
Az önce. <laughs>
İyi ki cici mi olmuşum? Ya ben niye cici oldum diye seviniyorsunuz ya. Ben üzülüyorum arkadaşlar.
O zaman anne sen de de ki iyi ki sen de cici olmuşsun de.
İyi ki sen de cici olmuşsun. Kıllı bacak seni.
Oha.
<laughs> Aha.
Var ya iki
Aha.
Arkadaşlar yeni tur başlıyor.
<laughs>
Bilgoş hazır mısın kızım yeni tura?
double kill aldı. <laughs>
Hazırım, hazırım.
Atıcı benim.
Atıcı sen misin?
Double kill aldı.
Evet.
Arkadaşlar işte büyük an.
<laughs>
Atıcı Ece'ymiş. Hadi bakalım. Aha şu tarafa kaçın.
Aa, birisini eledik.
Dağlara taşlara.
Aha kim gitti arkadaşlar? Ece kimi eledi?
Bir, Ece biri aşağı atladı.
Aha. Güzeldi.
Ece bana atma sadece yeter. Ece zaten abisine atmaz yani. Ben biliyorum.
Aha.
Abisi bakın olduğum
8 kişi kaldı arkadaşlar.
yerde duracağım arkadaşlar. Abisine atarsa bakın atmıyor, görüyor musunuz? Hayır Ece.
Efendim kızım.
Olamaz. Sıkıştım.
Ya hayır ya arkadaşlar baksanıza.
Ben de öldüm.
Atladım o kadar.
Bir kişi kaldı.
Arkadaşlar orada ölmemem gerekiyordu ya. Haksızlık bu, haksızlık, haksızlık, haksızlık.
Evet ya.
Gerçekten ölmemem gerekiyordu.
Anne bir kişi kaldı.
O da Şevval.
Bakayım.
Şevval. O da Şevval.
Bakın rahmetli Aleyna'nın cansız bedeni hala orada duruyor.
Yanlış görmedim.
Baksana.
<laughs> Hop.
Hala orada. Ece sol tarafa at. Hadi sol tarafa at kızım.
Ah.
Efendim, efendim Abuzittin. Bir şey mi istemiştin?
Ah.
Şevval yemezler, orada aşağı atlayacağını herkes biliyor.
Aha Ece kazandı. Cennete hoş mu geldim? Hoş bulduk arkadaşlar, cennete hoş bulduk.
Atıcı benim. Bakın tek
Atıcı Efe.
Tamam.
atışta.
Abi rüyanda rüyanda.
Bakın.
Bir dakika Efe ne demiştin sen?
Bakın tek atışta.
Tek atışta Şevval'le Ece'yi mi öldüreceksin?
Hı hı.
Hadi bakalım. Nerede onlar?
Bakın.
Kıpırdıyorlar. Bak Şevval şurada. Ece de benim arkamda arkadaşlar. Efe iddia ettiğine göre tek atışta.
Bakın.
Bakın burada şu an. Hüp, ben şunu kaçayım.
Aa, tek atışta bulamadın.
Bir dakika. Bir dakika.
<laughs>
Yanlış yapmışım ayarı ya. Şöyle iyi.
Arkadaşlar ya Bilge gel yanıma kızım, orada düşersin. Ay ya Bilge'yi niye ittirdiniz arkadaşlar?
<clears throat>
Yavru kuşum aşağı düştü. Neyse ölmemiş daha. Kızım kıpırdama oradan.
Şöyle yapsam.
Kıpırdama tamam mı Bilge?
Çok gidiyor ya. Bir dakika.
Oğlum ne yaptın o rampayı öyle ya?
Bir dakika, ben tam kafanızı attıracağım şimdi.
Hadi bakalım.
Yok.
Allah'ım Efe ilginçliklerde bugün.
Olmadı.
Abi rüyanda.
Bir şey deniyorum. Bir şey deniyorum. Heh, tamam 35 yapacağız.
Hı.
Şimdi GG'siniz.
Şimdi GG'yiz bakalım hadi. Heh.
Ne oldu?
Oo.
Ne oldu?
<chuckles> Ya dur bir. Heh, şimdi GG.
Ece arkaya düştün Ece. Oradan kurtulmanın yolu yok mu?
Yok.
Şöyle atsam herhalde.
Yardım et Enes.
Oo.
Abi ben öldüm fakat tek atışta öldüremediğin için easy'sin.
<laughs> Ama almam yeter.
Evet arkadaşlar.
Almam yeter.
Bak bak rüyanda demiştim yani.
<laughs>
Rüyanda demişti. Şevval gerçekten de rüyanda yaptın yani. İddiayı kazanamadın Efe.
Almam yeter.
Nazo sen iyi oynuyorsun ha.
İddiayı kazanamadın, biz kazandık.
Bu oyunda iyisin bayağı. Nazo sen atışçı oldun mu? Nazo atışçı olmuş muydu?
İddiayı kazanamayabilirim ama bakın izleyin.
Olmadı.
Heh.
Tam şuradan şu yeşil şeye vuracağım.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım. GG.
Hop.
Ya!
Ya abi rüyanda cicilersin.
Ya neredeyse var ya arkadaşlar hiç sarı tuşa bastık mı? Bir kere sarı tuşa basıldı değil mi?
Aa, bir dakika. Anne.
Efendim? Ne oldu?
Ha tamam, bende bug olmuş.
Aha arkada durdunuz. Şimdi GG'siniz.
Yo durmadılar.
Yok durmadık.
Durdular.
Yok ya öndeyiz.
Bak. Bak durmuş birisi. Birisi durmuş.
Hey, o Nazo biraz yakındı ya.
<chuckles>
Sadece arkada değildi. Bakayım ne tarafa atıyor. Allah'ım Efe oradan pıtır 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 şu tarafa gidiyor. Rampayı aşağıya çekti. Şevval İnşallah kazanırız kız. Değil mi? Ah ah be. Benim ettiğim dua yani. 3 dakika sürmedi. Rahmetli oldum gene arkadaşlar.
Aha!
Anne abim iddiayı kaybetti abi rüyanda
Tam kafasına atacağım.
Aha
bir daha.
Hadi bakayım.
üf.
Hadi bakayım.
Abi hayır, tek de yapamadın, o yüzden iddiayı kaybettin.
Ama en azından herkesi aldım yani. Hadi bakayım.
Efe.
<chuckles>
300 tur sürdü. Nazo mu? Nazo mu? Nazo yok.
Nasıl?
Nazo. Bakalım Nazo burada durduğu kadar atışlarda da iyi mi? Hadi bakalım Nazo Hanım.
Hı?
Hı?
Yok ya.
Atla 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 atla.
<laughs>
Hı? Efe rahmetli oldu.
Ya.
Ana şu tarafa doğru bükülüyoruz. Şu tarafa gidin. Anam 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 anam. Hayır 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 hayır. Şuradan kaçmamız lazım.
Hepiniz arkadasınız. Kaçın arka. O anne oradan kaç.
Kaçtım kaçtım. Heh.
Aha. Aha. Aha.
Oo.
Ece gitti.
Ana rahmetli Enes'e bakın kıpır kıpır kımıl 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 diyor burada.
Rahmetli Ece.
Evet şeyde aslında
<chuckles>
Rahmetli Efe.
şuradaki saniyeden kimin daha çok çabuk saniyede yaptığını bulabiliriz arkadaşlar.
İlk sana vurdu.
Abo. Şevval'le ben mi kaldık? Aha bu tarafa doğru atacak. Ben en şuraya kaçayım.
<chuckles>
Nazo gene bana doğru atıyor galiba. Ha, yok şuraya attı, kaçayım. O Şevval yaşıyoruz ha. Güzel. Kız oraya niye girdin? Orada ezilirsin.
<chuckles> Nereye girdi? Şey diyeceğim, oraya girdi şimdi GG olacak ya.
Oldu mu?
Aha.
Olmadı. Yaşıyor.
Ah! Vursa var ya.
Ana bir dakika bir dakika ben basabilirim.
İkinizden biri gidecek.
Basıyorum sarıya basabiliyorum. Basabiliyorum. Bakın sarının üstündeyim.
Aa.
İlk defa basıyorum.
Hadi Nazo gel Şevval ittirelim gel.
Bir şey diyeceğim.
Şeyi biraz ittirebiliyoruz bak. Şöyle bastır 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 bastır.
Ayda.
İttir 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 Şevval.
Nazo'nun bu vuruşu. Ha? Ha?
Destroyer çünkü bastık. Şevval'le tuşa bastık. Yaşasın.
Hayır. Hayır. Nazo aşağı atladı. Gördüm ben.
Şimdi ben atacağım.
Yo sıra kimde? Şevval'de mi?
Hadi bakayım rüyanda rüyanda anca rüyanda.
Ben de.
Şevval senin de iddian var mı tek atışta yaparım diye?
Beni bir şey diyeceğim. Beni bu atışta vursun, bir şey düşünürüm.
Ben de var.
Aa bak tek atışta vuramadın.
Efe vurdu galiba.
E sanki sen vurdun.
Ha Efe ölmemiş. <laughs> Ay dedim tek atışta vurdu galiba Şevval.
<chuckles>
Ah yavaş kız öldürüyordun beni.
Beni vurdu.
Kim öldü?
<laughs> Ben gidiyordum az daha.
Beni vurdu.
Kim gitti?
Oh!
Efe mi gitti? Efe gitmiş.
Evet.
Beni vurdu ya.
Nazo sen de güzel attın Nazo.
Aha.
Ana.
Ya kasırga yapıyor bunlar.
Rahmetli Aleyna'nın kafası gözü bacağı. Bacağı çok güzel kırıldı. Efe ben geldim oğlum.
Aha.
Ne haber?
Aa, merhaba.
Senin boyun niye benden uzun oğlum?
Merhaba anne.
Ne zaman bu kadar uzadın?
Ben havuç yedim.
<laughs>
Havuç yiyince boy uzuyordu ya.
Arkadaşlar Allah'ım. Bakalım Şevval şimdi kaç kişiyi düşürecek?
Kötü olmasın.
Oo, 2, 1.
Şevval o nasıl atıştı Şevval?
Kim kaldı?
Mükko atıştı. Efendim Roziş. Efendim. Yaz bakalım ne diyeceksin.
Hep sona nasıl kalıyor ya? Nasıl kalıyor?
Nazo güzel oynuyor gerçekten.
Bekle.
Güzel oynuyor. Bakalım şeye basabilecek mi? Tuşa basabilecek mi?
Basamayacak.
Arkadaşlara söyle like atsınlar diyor. Evet arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen lütfen bol bol like atın, tamam mı? Like atmayı unutmayın.
Hı hı.
Hop.
Aha.
Bekle.
Aha.
Beklesin o.
Tamam. Bir de arkadaşlarımızın, ekip arkadaşlarımızın böyle sesleri gelsin istiyorsanız, onların da böyle bizimle videoya katılmasını istiyorsanız yorumlara mutlaka yazın.
Nasıl ölsene?
Vay Nazo. İyi gidiyorsun. Bakayım kaç tane kaldı arkadaşlar?
Nasıl öl? Öl.
1, 2.
Nasıl ölme? Şevval ölsün.
Bir dakika.
Ben niye ölüyorum aa?
Şevval'in turunda aşağıdaki şeye mi basmıştı Nazo? Bir videonun başında öyle bir şey olmuştu arkadaşlar.
Herhalde.
Videoyu tekrar izleyip bakacağım. Bir tek Nazo bir turda çünkü basmıştık ama hangi turda hatırlayamıyorum.
Hayır, yere düşmüşüm.
Kaç dakika geçti ki hemen unuttum. Hop bakalım.
Ya öl.
Son iki tane blok kaldı. Yani 2 böyle 2 tane blok var.
Bekle.
Hadi bakalım Şevval.
Bakalım.
Aha bir tane daha gitti.
Oo!
Değdi ama şike var bana ne, ben
Ecoş'um neredesin annem?
Bakıyorum şu anda göz bakışını aldım bakıyorum izliyorum.
Bilgoş nerede? Rahmetli Bilgoş gitmiş mi?
Ah.
Ne oldu kızım?
Ama Şevval o bloğu vurursa Nazo düşebilir.
Ha ben oyundan sonra
Bile.
<chuckles>
çıktım diyor. Evet bitti.
Çok kolaydı.
Nazo dayanamadın mı kız son dakikaya kadar?
Kim kazandı ya?
Aha ben atıyorum.
Kim? Sen.
Bende sıra.
Tamam.
Tamam. Annem de atsın.
Anne beni tek atışta vur.
<laughs> Atayım mı arkadaşlar, videoyu bitireyim dedim ama hadi şey yapayım. Son bir benim atışımı da yapalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim, olur mu? Bakalım. Ah, trak atacağım ben gene. Çünkü kamyon güzel oluyor.
Anne.
Efendim oğlum?
Anne bir şey diyeceğim. Beni vur.
Söyle anneciğim.
Beni vur sana ödül.
Sen hangisisin? Ha, gördüm seni, tamam.
Bak tek atışta. Tek atışta beni vur.
Anne hadi.
Azıcık daha yukarı ataydım iyiydi ya, değil mi? Değil mi çocuklar?
Evet. Aha nasıl aşağı atladı. Aa atlamamış.
Vay, güzel attım ha arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Heh.
Hop. Ben kafa atacağım kamyona.
Şuradan biraz aşağı düşüreyim şeyi. Şöyle bir tık aşağı düşürürsem güzel olacak bence.
Hop. Kafa atacağım.
Hop.
Hop. Ay.
Anam ne kadar aşağıymışlar. Şuradan ne yapıyor bunlar burada ya? Şunlara hedef almam lazım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle.
<laughs>
Nasıl indiler oraya ya? Ne ara indiler oraya?
Hayır ya. Bir atıyor.
<laughs> Durun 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 durun. İnşallah atarım şuradan şöyle. Heh. Allah, bir daha deneyeceğim.
Ya. Aha. Aha bastık.
Vallahi bastılar. Güzeldi. Hadi gelin hemen yanıma, çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar son turda bayağı kötü oynadım.
Çabuk.
İlk turda kazanmıştım ama. Şimdi burada bitirelim birisi ebeyken. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Gel kızım, Ecoş'umun yanına geçeyim şöyle ben. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Ve bu arkadaşlar gibi bizimle beraber oynamak istiyorsanız Arıgiller ekip butonuna tıklayıp bizimle beraber siz de oynayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Hoşçakalın.